Ee. Orada var bak. Berat. Başka da var mı? Olacak herhalde.
Sen şey yapma.
Ben şununla şey etme. Arayayım mı?
Çıkarıyorum bak.
Var mı?
Bir tane bulayım da. Ha, sen onu çek.
Geçirmem ki yani.
Yağmur e, yağmamış, kuraklık olduğu için mantar ilerlememiş, bu şekliyle buluyoruz.
Mantarı mangal yapıyoruz. Fırına, ızgara.
Fazlasını
Satıyor.
Fazlasını satıyoruz.
e, köyde alan var mı?
Var.
E, kilosu kaç liradan alıyorlar?
doksan lira.
E, bugün ne kadar bulabildin?
dört beş kilo var.
Bu sezonda kaç kilo buldun toplam?
Bu sezonda toplam vallahi bilmiyorum ha. Gene elli yüz kilo bulmuştum.
Sigara derseniz arkaya bakacak şey yapar. Sedir mantarı e, Ekim, Kasım aylarında olur. Havaların yağışlı durumuna göre e, köy ekonomisine e, katkısı var. Tabi bu sene havalar kuraklık gittiği için e, fazla bir mantar oluşmadı. Yoksa her sene e, Dumlukoca köyünün ekonomisi olarak çok katkı yapıyordu. Sabahtan buradan e, araç bulanlar aracıyla gider. Aracı olmayanlar erken saatte gidiyor. Akşam da geliyor. Yaklaşık sekiz on kilometre yol yürüyor giderken mantarın olduğu yere. Mantarı e, tüccarlar gelir. E, şirketler var bunun Alanya'da.
E, buradan topluyor, şirket sahipleri gelip buradan alıyor. E, Japonya'ya. Sadece e, Japonya'ya ihraç ediyorlar. Alanya'da bu e, temizleniyor. Oradan e, toplayıp şirket uçağa verip Japonya'ya gönderiyor. Bildiğimiz, aldığımız bilgiye göre.
Bir ismi de Japon mantarı mı?
E, bir ismi Japon mantarı. Yaklaşık bu sene yetmiş beş seksen doksan o arada e, günlük değişiyor borsa gibi. üç kilo, beş kilo, yedi sekiz kiloya da çıkan oluyor.
Bu da e, büyük bir katkı sağlıyor.
Evet. E, tabii köy ekonomisine mükemmel bir katkısı var. Ama bu sene hava kuraklık gittiği için e, bir gelir sağlayamadık.